Dava adamı kimdir? Kısaca. Dava adamın dünyasında yeis yoktur. Dava adamın dünyasında mazeret de yoktur. Mazeret yok. Dava adamının dünyasında mani yoktur. Engel yoktur. Dava adamı, bakın, dava adamı kimdir? Herkesin sıfırını bitirdiği noktada ayağa kalkandır. Herkesin sıfırını tükettiği noktada ayağa kalkandır. Bu dünyaya bir daha gelecek değiliz. İstatlarımızı nemalandırmamız lazım. Gayretimizi artırmamız lazım. Manileri def etmek lazım. Tabii çok mani var. En büyük mani sensin. Senin arzuların, senin rahavetin, senin tembelliğin, senin lakaytlığın. Hariçte ve dışarıda arama. Önce kendine sahip çık. Davayı omuzuna al. Onun için bize tereddüt eden iki nokta var. Biri haml etmek. Haml, haml. Haml, hamal deniliyor ya, omuzuna almak. Biri de hazmetmek. Biri haml, hamal. Hizmeti imanı, davayı Kur'an'ı omuzuna almak. Üstad ne diyor? Büyük, gayet büyük, ehemmiyetli, kutsi şu vazife-i imaniye ve davayı Kur'an'ı omuzunuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Ümmeti merhumeyi sahil-i selamete çıkartacak gemide çalışan hademelersiniz. Şimdi ahir zamanda kalbi külli ve vicdan-ı umumiyi tedavi etme görevi ta ezelden Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine ihale edilmiş. Ya biz sahip çıkacağız ya da Allah korusun mukadder olan kıyamet kopacak. Onun için Risale-i Nur talebeleri müntehaptır. Mürit değildir, murattır. Allah seçmiş.
Allah bizi bakın şu hizmete seçmiş. Şuradaki insanlardan çok daha kabiliyetli, çok daha kapasiteli insanlar var dışarıda. Onlar bu davayı, bu hizmeti bilmiyorlar. Senin ne meziyetin var? Meziyet senin değil. Sen Murat'sın, Allah seni seçmiş. Omuzuna koymuş. Öyleyse hamal ol, sırtına al. Yükü taşı. Zerre indi ama arşa gebe indi. Omuzuna al. Hizmeti omuzuna al. Ben götüreceğim. Ben sahip çıkacağım. Ölünceye kadar ben taşırım. Ahd olsun. Azmet. Hamal hamal. Kaptır hamal. Bir de hazmetmek. Davayı fikren hazmet. Kalben hazmet. Ruhen hazmet. Latifelerine kadar, dem ve damarına kadar, gecene, uykuna, gündüzüne, hayaline, hissiyatına kadar davayı Kur'ani'yi alemine mahset. Bakın Kur'an-ı Kerim'de 5-6 tane ayet var. Resulullah çırpınıyor ya. Cenab-ı Hak, ey Habibim, kendini şey yapma, helak etme. Kendini helak etme. Gecesi gündüzü ya bu insanlar ya cehennemden kurtulsun. Peygamberimiz buyuruyor ki cehennem ateşinin en hafifi, cehennem ateşinin en hafifi Ebu Talib'e isabet eden ateştir. Topuğuna değdiği anda beyni kaynatır. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam, siz hanımlarınızın yanında yatamazdınız. Siz yemezdiniz, içmezdiniz. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz, siz dağlara çıkardınız. Keşke insanların kestiği odun olsaydım, taş olsaydım. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz. Bunu insanları ateşten, cehennemden kurtarmak için Resulullah kendini helak ediyor. Cenab-ı Hak da ikaz ediyor. Ey Habibim, kendini helak etme.
Müslümanın biraz tasası olacak, endişesi olacak. Rüyana girecek, hülyana girecek, sevdana girecek. Dava ruhu. Dava adamının dünyasında yesi yoktur. Hakikat noktasında bakın, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine liyakat kesbeden bir nur talebesi sahibi rüşt ve davadır. Sahibi rüşt ve dava nedir? Faraza yani varsayımla konuşalım. Risale-i Nur talebelerinin hepsi hizmeti bıraksalar, davayı bıraksalar, hepsi, hiç kimse şu hizmette meşgul olmasa, hakiki ve hakikattar nur talebesi sahibi rüşt ve davadır. Onun şevkinde zerre miskal bir azalma olmaz. Sahibi rüşt ve davadır. Ben İslamiyet'i tek başıma bütün kainatın göbeğine çakacağım. Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bakın vaat ediyor. Küre-i arzın varisleri diyor. Dünyanın varisleri benim salih kullarımdır. Yeter ki biz sahip çıkalım. Biz sahip çıkalım. Biz sahip çıkarsak Allah da ikram eder. Hadi çık meydana. Allah bizi tembellikten, lakaytlıktan muhafaza etsin. Allah şevkimizi artırsın. Hamiyetimizi külleştirsin. Davayı Kur'aniye hakiki hamleden, hazmeden mücahitleri çıkarsın. Avrupa'ya da böyle İslam'ın hakikatlarını Avrupa'nın göbeğine çaktırsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Sırat.